Karabuğday nedir? Bu isim genellikle insanların kafasını karıştırır fakat karabuğdayın sıradan buğdayla bir ilgisi yoktur ve bir tahıl değildir. Karabuğday, Fagopyrum esculentum, karabuğdaygiller ailesindeki bir bitkinin tohumu olup meyveleri üçgen şeklinde ve koyu renklidir. Karabuğday ekimi dünyanın pek çok yerinde yaygındır ancak özellikle Avrupa, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Asya'da yoğun olarak görülür. Bu bitkinin en güçlü özelliklerinden biri, gluten içermemesi ve bir tahıl gibi tüketilebilmesidir. Bazı ülkelerde bu besin ürünüyle yapılan pek çok özgün yemek vardır. Japon soba eriştesi, galettes breton, Brittany'ye özgü tuzlu krepler, Doğu Avrupa'daki bliniler ya da Rusya'daki kaşa bunlara örnek olarak verilebilir. Karabuğday balı, karakteristik özellikleri. Karabuğday balı, binlerce çiçek biberiye ya da okaliptüs gibi daha çok bilinen diğer bal çeşitlerden farklı özelliklere sahiptir. Balın rengi, karabuğday poleninin toplanma zamanına ve yerine bağlı olarak biraz değişebilir. Tonları bakırımsı sarı ve siyah arasında değişir, ancak en yaygın renk kırmızımsı kehribar rengidir. Çoğu bal çeşidi kadar tatlı olmasa da, elbette tatlı tadı ağır basar. Baskın tatlı tadın yanında damakta biraz kaşınmaya neden olan acı bir tada da sahiptir. Bu aromatik bal, kişiye bira, ekmek ya da şeker kamışını hatırlatabilir. Genel olarak kıvamı ağdalıdır, çok akışkan değildir ve hızlı kristalleşme eğilimi gösterir. Biraz yoğun, yumuşatılmış tereyağına benzer. Karabuğday balı, özellikleri ve kullanım alanları. Bu balın ana bileşeni karbonhidratlardır ancak aynı zamanda vitaminler, mineraller, organik asitler, flavonoidler, polifenoller ve bazı uçucu bileşikleri de içerir. Peki bu balın temel faydaları nelerdir? Onlara detaylı bir şekilde bakalım. Yara izlerinin ve yanıkların tedavisine yardımcıdır. Balın, yaralar için lokal kullanımı bir çare olarak iyi bilinmektedir. Ülser, yaralar ve sıyrıklarda faydalıdır ancak açık yaralara uygulanmamalıdır. İnsanlar, cilt yüzeyinde bakteri üremesini durdurmaya yardımcı olduğu için bu bala değer vermektedir. Antioksidan. Bu oksidasyon önleyici faaliyetleri, fenol içeriği nedeniyle gerçekleşir. Şu anda çalışmalar kandaki antioksidan bileşenlerde bir artış olduğunu göstermekteyken bunların insan vücudunda oynadıkları rol kesin olarak hala bilinmemektedir. Fakat, antioksidanların erken yaşlanmanın ve buna bağlı hastalıkların önlenmesinde belirleyici bir rolü olduğunu bilinmektedir. Bağırsak florasını korur. Kanıta dayalı tamamlayıcı alternatif tıp dergisinde sunulan araştırmanın sonuçları, karabuğday balının insan bağırsağına fayda sağlayabileceğini, özellikle kalın bağırsakta yaşayan pozitif bifidobakterileri beslediğini göstermiştir. Buna ek olarak, patojenlerin, hastalık mikroplarının büyümesini sınırladığı da tespit edilmiştir. Son bilimsel kanıtlar, bağırsak florasının insan sağlığı için büyük önem taşıdığını göstermektedir. Bağırsak florasının iyi durumda olması, beyin fonksiyonunu, bağışıklık sistemini ve beslenme durumunu iyileştirir. Antimikrobiyal ve antiviral bal, içeriğindeki yüksek şeker nedeniyle hastane ortamlarında sık görülen patojenler karşısında olumlu bir etkiye sahip olabilir.
Bilim insanları, balın aşağıdaki mikroorganizmalara karşı spesifik faaliyetlerini analiz ettiler. Clostridium difficile, Staphylococcus aureus, iki tür Pseudomonas aeruginosa, Enterococcus faecalis, Klebsiella pneumoniae. Bu bilim adamları araştırmalarını Wisconsin balı üzerine odakladılar ve sonuçlarına göre, balın dirençli patojenlere karşı diğer tedavi edici maddelerle birlikte kullanılabileceğini iddia ettiler. Yine de bu iddiayı destekleyecek yeterli kanıt henüz bulunmamaktadır.